Merhaba arkadaşlar. Ee, ismim Ertuğrul Erdinç. Bugün sizlere e, diskusla alakalı birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle kendimi tanıtayım. E, otuz dokuz yaşındayım. E, evliyim. Bir kız çocuğum var. E, hobiye e, çocukluğumuzdan beri e, küçük yaşlarda, ilkokul çağında başladım. E, daha sonra e, diskusla tanışmam e, iki bin beş senesinde e, Sivas'ta görev yaparken e, diskus daha önce bitkili tanklarda, bitkili tanklarla uğraşırken e, diskusa merak sardık. E, ve o günden bugüne de diskusun e, üretimini naçizane yapmaktayım. E, discus balığı, e, discus balığıyla ilgili e, bugün genelde e, gelen sorularla alakalı e, işte bakımın, discus balığının bakımı, e, genel hatlarıyla su değişimi, filtrasyon, yemleme, e, discus balıklarının yeni tanka adaptasyonları, bunlarla ilgili e, biraz e, çok derinlemesine girmeden e, sizlere bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Ee, öncelikle en çok e, kafada soru işareti bırakan sorulardan birisi discus balığı zor mu? Yani bize gelen sorulardan e, genelde e, discus balığı zor mu bir balıktır? Ne kadar zordur? Zorlukları nelerdir? E, biraz size bunlardan bahsedeceğim şimdi. Discus balığı, önce isterseniz discus balığını da bir e, yüzeysel bir tanıtalım. E, discus balığının e, ana vatanı Amazon Nehri. Amazon Nehri'nde yaşayan e, bir balık. E, oradan daha sonra e, çaprazlamalarla e, farklı varyeteleri bugün e, beslediğimiz birçok farklı varyetesi olan bir tür. E, Amazon Nehri'nde bunlar tabii su şartları itibariyle de biraz daha asidik sularda yaşayan balıklar. Biraz daha çok sert suyu sevmeyen balıklar. Bunlarla da su değerleriyle alakalı da sizlere ilerleyen dakikalarda bilgileri vereceğim.
E, isterseniz e, genel hatlarıyla biraz su değişiminden bahsedelim. E, çünkü e, discus balığı zor bir balık mıdır diye bir soru geldiğinde e, ilk akla gelen şeylerden birisi su değişimi ve su şartları. E, su şartları aslında arkadaşlar e, genelde e, yanlış da bilinen yanlış bir kanı var. Yani işte diskusta e, suyun sertliği, P H değerleri, iletkenlik, K H gibi değerlerin e, nasıl olması gerektiği, yavru büyütürken, işte üretimi alırken bunların nasıl olması gerektiği ile ilgili yanlış da bir kanı var. Şöyle ki e, bizim genelde Türkiye'nin su şartları bizim e, tabii ki kendi e, Amazon gibi e, değil. Bizim sularımız biraz daha sert, P H, iletkenlik seviyeleri biraz daha yüksek. Ancak özellikle e, tabii vahşi diskusları ayrı tutuyorum. Bizim e, kendi ürettiğimiz, yerli üretim dediğimiz balıklar bu sulara zaten adapte olmuş şekilde büyüyorlar. Ve e, en önemli konu da tabii ki bu sulara adaptasyonu balıkların. E, onun için bizim su değerlerimiz de, yani Türkiye için genel anlamda söylüyorum, e, çok fazla müdahil edil olabileceğimiz, yani discus büyütürken, özellikle yavru büyütürken çok fazla müdahil olmamız gereken aslında çok bir konu yok. E, ama tabii üretimden bahsetmiyorum. Üretim farklı. Üretimde e, özellikle çiftlerden yavru aldığımız, yavru alacağımız yumurtlama döneminde P H ve iletkenlik gibi değerlerle oynamamız gerekiyor. Yani biraz daha çekmemiz gerekiyor istenen seviyelere. Nedir istenen seviye? Üretim için söylüyorum. İşte P H'da altı yedi aralığı benim üretimde kullandığım bir aralık. E, iletkenlikte de e, mikrosiemens olarak e, söylemem gerekirse e, seksen doksan aralığı yine benim e, üretimde yumurtanın, yumurtaların mantarlaşmaması açısından e, suda çektiğim bir değer. Bunun dışında yavru büyütürken e, çok fazla suyun su değerleriyle oynamamıza gerek yok. Dediğim gibi balık adapte olduktan sonra zaten e, yavru büyütürken e, bizim Türkiye'nin sularında genelde çok fazla aşırı derecede bir oynama yapmamıza gerek olmuyor. E, su değişimi konusuna gelince arkadaşlar e, aslında e, diskusta özellikle yavru büyütürken Su değişimi önemli. Aslında sadece diskusta değil, diğer türlerde de su değişimi her zaman balığın büyümesinde olumlu bir katkı sağlar. Balıkların iyi form almasında, sağlıklı olmasında e, olumlu bir katkı sağlar. Nedir bu? İşte balıklar e, yemleme konusunun dışında, tamam e, yem vererek balıkların zaten gıda ihtiyacını karşılıyoruz. Ancak e, bir de balıkların sudan aldıkları besinler var, eser elementler var, mineraller var. Bunlar da e, biz ne kadar çok su değişimi yaparsak, ne kadar sık su değişimi yaparsak balıkların da hem büyümesinde hem düzgün form almasında o kadar faydalı. E, tabii e, bunların su değişimlerinin e, düzgün bir şekilde yapılması da çok önemli ve oranları da önemli. Biliyorsunuz şebeke sularımızda e, klor ve kloramin gibi e, bakterileri yok etmek maksadıyla kullanılan kimyasallar var. İşte bu su değişimlerinde bizim işimizi en çok zorlaştıran kimyasallar bunlar. Bunlar da e, bunların önüne geçebilmek için iki, iki şekilde e, akvaristler tarafından kullanılan yöntem var. Nedir? Su dinlendirme. İşte dinlendirdiğimiz ayrıca bir dinlendirme tankında suyu dinlendirerek, suya oksijen vererek, hava vererek e, kloru e, ve kloromini bertaraf etme, yani e, kloru uçurma yöntemiyle e, suyu balıklar için ve sudaki faydalı nitrifikasyon bakterileri için e, e, sudaki kloru yok etmek veya ikinci bir yöntemde e, basit bir ön üçlü kartuş filtre kullanarak direkt şebekeden üçlü kartuş filtreden geçirerek suyu e, akvaryumumuza o şekilde de basabiliriz. İşte üçlü kartuş filtrenin içerisinde benim genelde kullandığım yöntem e, iki tane karbon kartuş, bir tane de e, bir veya beş sediment, e, mikron sediment filtre. Ya bu şekilde e, sudaki dediğim gibi e, balıklarda ve e, faydalı bakteri, yani biyolojik filtrasyonu yapan e, en önemli aktörlerden biri nitrifikasyon bakterilerinde e, ne zarar vermemek açısından sudaki kloru öncelikle e, bir şekilde süzmemiz gerekiyor. Bunun dışında e, ben çok yüksek miktarlarda günlük su değişimlerinde çok yüksek miktarlarda su değişimi e, açıkçası biraz riskli buluyorum. Yani yüzde yüz su değişimlerini. E, çünkü ne kadar biz e, bu kloru, kloromini e, süzmeye de çalışsak yine de yüzde yüzünü yok etmemiz çok mümkün olmuyor. Ondan dolayı yüzde yüz su değişimleri ben, bana göre biraz e, riskli. Neden riskli? Hem balıkların e, sağlığı açısından hem de bizim e, filtrelerimizde e, oluşmasını sağladığımız faydalı bakteriler dediğimiz biyolojik filtrasyonun çoğunu yapan ve en önemli kısmını oluşturan işte nitrifikasyon bakterilerine de bu klor ve kloramin e, ciddi manada zarar veriyor. Benim genelde su değişimlerinde arkadaşlar yavru büyütürken, yavru boylandırırken kullandığım teknik yüzde yani günlük yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, tabii ki bu akvaryumun kapasitesine, kapasitesine ve balık sayısına göre de bu artabilir, azalabilir. Ama genelde yüzde yirmi beş, yüzde otuzlarda kalmayı ben tercih ediyorum. Bazen yüzde ellilere kadar da çıkabiliyorum. Ee, dediğim gibi akvaryumun kapasitesi ve balık sayısıyla e, orantılı olarak. Ama tabii burada yüzde yüz e, su değişimi yapan arkadaşlar da var. Dediğim gibi bu su değişimleri balığın hem sağlığı hem de büyümesi açısından gerçekten önemli.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz kırmızı butona basarak kanala abone olabilir ve yanındaki zil butonuna basarsanız da video yüklendiğinde cep telefonunuza anında uyarı gelir. Akvaryum Rehberini Facebook ve Instagram hesaplarından da takip etmeyi unutmayın.